Hz. Ebubekir, İslam'ın ilk halifesi ve Hz. Muhammed'in en yakın dostlarından biridir. Sıddık lakabıyla da bilinen Hz. Ebubekir, sadakati, cömertliği ve zekası ile tanınır. Bu makalede Hz. Ebubekir'in hayatını, başarılarını ve İslam'a katkılarını inceleyeceğiz. Hz. Ebubekir, 573 yılında Mekke'de doğdu. Varlıklı bir tüccar olan babası Ebu Kuhafe, Hz. Ebubekir'e iyi bir eğitim verdi. Hz. Ebubekir, dürüstlüğü ve adil ticaretiyle tanınırdı. Mekkeliler ona Atiq, kurtulmuş lakabını vermişlerdi. Hz. Ebubekir, Hz. Muhammed'in peygamberliğini ilk kabul edenlerden biridir. Hz. Hatice'den sonra ikinci Müslüman olma şerefine nail olmuştur. Hz. Muhammed'e olan inancından dolayı Mekkeli müşriklerden birçok eziyet gördü. Hz. Muhammed'in Medine'ye hicret etmesi sırasında Hz. Ebubekir ona refakat etti. Hicret sırasında Hz. Ebubekir, Hz. Muhammed'i müşriklerden korumak için kendi canını tehlikeye attı. Sevr mağarasında 3 gün boyunca Hz. Muhammed ile birlikte saklandı ve onu müşriklerden korudu. Hz. Muhammed'in vefatından sonra Hz. Ebubekir ilk halife seçildi. Halifeliği sırasında Hz. Ebubekir birçok önemli başarıya imza attı. Bunlardan bazıları şunlardır: Ridde Savaşları. Hz. Muhammed'in vefatından sonra bazı kabileler İslam'dan dönmeye başladı. Hz. Ebubekir bu kabilelerle savaşarak İslam'ın birliğini korudu. Futuhu Şam, Hz. Ebubekir döneminde Suriye ve Filistin'i fethederek İslam topraklarını genişletti. Kur'an'ın mushaf haline getirilmesi. Hz. Ebubekir, Kur'an'ın farklı sayfelerde yazılı olan ayetlerini bir araya getirerek mushaf haline getirmeyi emretti. Hz. Ebubekir'in halifeliği kısa bir süre, 2 yıl 3 ay olmasına rağmen İslam tarihi açısından oldukça önemlidir. Hz. Ebubekir'in halifeliği sırasında İslam devleti siyasi ve askeri açıdan güçlendi. Hz. Ebubekir'in başarıları şunlardır: Ridde savaşlarında zafer kazanarak İslam'ın birliğini korumak, Suriye ve Filistin'i fethederek İslam topraklarını genişletmek, Kur'an'ı mushaf haline getirerek İslam'ın kutsal kitabının korunmasını sağlamak, zekat ve sadaka gibi mali ibadetlerin sistemini kurmak, adalet ve merhamet temelli bir yönetim anlayışı sergilemek.
Hz. Ebubekir 634 yılında Medine'de vefat etti. Vefat ettiğinde 63 yaşındaydı. Hz. Ebubekir Cennetül Baki mezarlığına defnedildi. Hz. Ebubekir, İslam tarihinde önemli bir yere sahiptir. Hz. Muhammed'in en yakın dostlarından biri ve ilk halifesi olarak İslam'ın gelişmesinde ve güçlenmesinde önemli rol oynamıştır. Hz. Ebubekir'in sadakati, cömertliği, zekası ve adaleti ile tanınmıştır. Hz. Ebubekir'in hayatı ve başarıları, Müslümanlar için önemli bir örnek teşkil etmektedir. Hz. Ebubekir'in duası. Hz. Ebubekir bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, "Ya Resulallah, bana bir dua öğretiniz de onu namazımda okuyayım," dedi. Allah Resulü de ona şöyle dua et buyurdular. Allah'ım, ben kendime çok fazla zulmettim. Günahları bağışlayacak olan ise sadece sensin. Öyleyse bitmez ve tükenmez lütfunla beni bağışla, bana merhamet et. Çünkü merhameti nihayetsiz olan, affı sonsuz, sadece sensin. Daha fazla tarih videolarım için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bu durum kanalımın gelişmesini ve ön sıralarda yer almasını sağlamaktadır. Herkese iyi çalışmalar ve iyi günler dilerim.